Tabii ki uyku bozukluklarında en sık gördüklerimizden birisi uykusuzluk. E, uykusuzluk hepimizin bildiği gibi uyku süresinin kısa olması veya uykunun sık bölünmesi, sık sık uyanmayla karakterize bir durum. E, böyle bir tabloda kişi dinlenemediği için günlük aktiviteleri bozulmakta, entellektüel kapasitesinde azalmalar olmakta, gündüz yaptığı işten yeterince randıman alamamaktadır, yaşam kalitesi bozulmaktadır. Bunun haricinde horlama örneğin kişinin kendisinden ziyade etrafını çok rahatsız eden bir tablodur. Horlama olan kişilerin, özellikle yüksek frekanslı horlaması olan kişilerin eşlerinde işitme kaybı dahi olabilmektedir. Veya bu sosyal bir problemdir aynı zamanda, boşanmalara kadar giden tablolarla karşılaşabilmekteyiz. Veya uyku apnesi ele aldığımız zaman çok sık rastladığımız bir tablodur uyku bozuklukları açısından. Bu da gene kişinin yaşantısını çok etkilemektedir. Uyku kalitesi çok bozulmaktadır, uyku bölünmektedir. Dolayısıyla kişi gün içerisinde günlük aktivitelerini yeterince yapamamaktadır ve kalp damar hastalıkları açısından veya beyin bir takım hasarlar açısından aday bir hastadır. O yüzden bu konulara çok dikkat edilmesi gerekmektedir.